Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu parapsikolojiye yeni başlayanlara yönelik. Bu videoda parapsikolojide ilerleyemeyen arkadaşlarıma yardımcı olacağım. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar, öncelikle kararlı olduğumuzdan emin olmalıyız. Gördüğümüz videolardan, dizilerden ve filmlerden etkilenip bu yola başlamamalıyız. Çünkü geçici heveslerle başlamak bize bir şey katmayacaktır. Bir diğer konu ise inançlı olmak ki bence en önemli nokta budur. Yarım inançla deneyim, belki olur vesaire gibi düşüncelerle maalesef başarılı olmak mümkün değil. Kendimizden emin bir şekilde çalışmalarımızı yapmalıyız. Alan belirlemek çok fazla önemlidir ki bir elektrokinezi çalışmak, bir astral seyahat denemek, biyokinezi yapmaya çalışmak, telepatiden sıkılıp lucid rüya denemek, bunlar çok yanlış davranışlar. Başlangıçta olan arkadaşlar alan belirlemeden ilerleme kaydetmeleri çok zordur. Arkadaşlar, parapsikolojiye başlamak biraz da ruhsallığa yönelmek demektir. Bu nedenle biraz daha dış dünyadan uzak olmalı, günlük hayatımızda kendimize biraz daha fazla vakit ayırmalıyız. Demek istediğim şu arkadaşlar, günlük bir on beş dakika meditasyon yapmalıyız. Vaktim kalmıyor diyen arkadaşlarım en düşük ihtimalle beş dakikada yapabilirler. Ya da meditasyon yapmaktan çok hoşlanıyorsanız süreci istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Arkadaşlar, dış dünyadan soyutlanmalıyız demiştim. Elbette bunu sadece meditasyonla yapmamalıyız. Teknolojiden uzak, biraz kendimizi dinlemeli, doğayla iç içe olmalıyız. Bunun dışında dünyaya ne verirsek karşılığını da o şekilde alırız. Bunun anlamı şu arkadaşlarım, kötü düşüncelerden uzak, küfürden uzak ve her canlıya karşı duyarlı olmalıyız. Parapsikoloji ruhumuz ve zihnimizle alakalıdır. Zihnimiz ve amacımız kötü olursa nasıl başarıyı sağlayabiliriz, öyle değil mi? Arkadaşlar, parapsikolojide hiçbir temel bilgimiz olmadan veya en ufak bir fikrimiz olmadan başarılı olamayız. Örneğin telekinezi hakkında bir film izlediniz. Konu biraz da olsa ilginizi çekti. Önünüze bir nesneyi koydunuz ve elinizi nesneye doğru uzattınız ve onu kendinize doğru çekeceğinizi düşünüyorsunuz. Telekinezide bu şekilde başarılı olmak mümkün müdür? Ne yazık ki mümkün değildir. Keşke bu kadar basit olabilseydi. Telekinezide başarılı olmak için telekinezi nedir, ne değildir, hangi teknikler başlangıç için uygundur, telekinezi nasıl yapılır, telekinezide başarı nasıl sağlanır? Daha birçok önemli nokta var. Bunları bilmeden başarılı olmak imkansız arkadaşlar. Yemek yapacağımız zaman yemeğe hangi malzemeleri koyacağımızı bilmeden yemek yapabilir miyiz? Elbette ki hayır. Parapsikolojide bir diğer önemli konu ise çakralarımız hakkında bilgi edinmek ve auralarımızı güçlendirmek olacaktır.
Bir başka konu ise enerji. Enerji, parapsikolojinin çok ama çok önemli bir noktasıdır. Enerjimiz olmadan ya da negatif enerjilerden arınmadan ilerlemek zordur. Peki nasıl enerjimizi arttırabiliriz? En bilinen yolu meditasyondur arkadaşlar. Meditasyon yapmak size fazlasıyla enerji verecektir. Peki nasıl negatif enerjilerden arınırız? En basitinden ılık bir duş almak sizi negatif enerjilerden arındıracaktır. Parapsikoloji çalışmalarımız öncesi ılık bir duş hem sizi rahatlatır hem de negatif enerjilerden arındırır. Bir diğer problem ise internetteki teknikleri inatla denemek. X kişisine bir teknik kolay gelirken Y kişisine başka bir teknik daha kolay gelebilir. Bu nedenle bir teknikte ilerleyemiyorsanız başka bir teknik denemelisiniz. Başta kendi tekniğinizi bulmak ve geliştirmek zor gelebilir. Bu nedenle kaynaklardan teknikleri araştırabilirsiniz. İleriki zamanlarda kendi tekniklerinizi bulup ilerlemek size daha iyi gelecektir. Arkadaşlar, başlangıçta bilgi edinirken internetteki her şeye inanmamalısınız. Kendiniz o bilgiyi sorgulamalı, tek bir yerde görüp bu böyledir diye kabullenmemelisiniz. Çünkü internetteki bilgilerin yüzde doksanı yalandır. Araştırmaya meraklı olmalı, sürekli okuyup kendinize bir şeyler katmalısınız ki yavaş yavaş kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım yararlı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için küçük zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınızı ve fikirlerinizi yorumlardan ve Gmail hesabımdan ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, ışıkla kalın.